ABD donanması 7. filoya ait USS Chung-Hoon adlı füzeyle donatılmış muharebenin dün Tayvan Boğazı'ndan geçiş yaptığını açıkladı. Geçişin uluslararası hukuka uygun rutin bir geçiş olduğu vurgulanırken Çin'in kıta deniz sahanlığa girmediği ifade edildi. Açıklama ise şunlara yer verildi. Gemi herhangi bir kıyı devletinin karasuları ötesindeki boğaz koridorundan geçmiştir. Chung-Hoon'un Tayvan Boğazı'ndan geçişi ABD'nin özgür ve açık bir Hint-Pasifik taahhütünü gösteriyor. Birleşik Devletler Ordusu uluslararası hukukun izin verdiği her yerde uçar, yelken açar ve faaliyet gösterir. Tayvan Boğazı, Çin Devleti ve Tayvan Adası arasında 180 kilometre uzunluğunda bir boğazdır. Çin hükümeti Tayvan'ın Çin'in bir parçası olduğunu belirtirken, ABD ise Tayvan'ı ayrı bir ülke olarak benimseyerek savunma dahil olmak üzere birçok konuda destekliyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle yükselen ABD-Çin gerilimi, geçen yıl Ağustos ayında ABD Meclis Başkanı Nancy Pelosi'nin Tayvan'ı ziyaret etmesiyle doruk noktasına ulaştı. Çin ordusunun savaş uçakları zaman zaman Tayvan hava sahanlığına girerken ABD savaş gemileri ise Tayvan Boğazı'ndan geçiyor. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping 2022 yılının son gününde yeni yıl mesajını içeren ulusa sesleniş konuşması yaparak Tayvan Boğazı'nın her iki yakasındaki insanlar bir ve aynı ailenin üyeleridir. Boğaz'ın her iki yakasındaki yurttaşlarımızın Çin ulusunun kalıcı refahını ortaklaşarak gelişmek için bir amaç birliği içinde birlikte çalışacaklarını içtenlikle temenni ediyorum ifadelerini kullandı.